Yol ile yolcu arasındaki en büyük engel kapının eşiğidir dedik ve sizleri Balkanlardan selamlıyoruz. T R T Türk'te Balkan Saati programıyla ben Salih Yüzgenç, bundan böyle evlerinizin misafiri olacağız. Bazen güleceğiz, bazen hüzünleneceğiz ama her zaman insan hikayelerinin ve güzelliklerin peşinde olacağız. Renkli Balkan coğrafyasında sokak sokak karış karış gezeceğiz ve sizlere hem öğrenerek hem de eğlenerek neler yaşadığımızı anlatmaya çalışacağız. Peki şu an neredeyiz? Binlerce yıllık tarihi bir geçmişe sahip olan Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz. Sizleri Vardar Nehri'nin iki yakasını birbirine bağlayan tarihi Osmanlı eseri olan Taşköprü'den selamlıyoruz ve yolculuğumuza başlıyoruz. Evet, şu an modern şehir merkezini geziyoruz ve bir amca T R T Türk mikrofonumuzu gördü ve dedi ki acaba siz nereden geldiniz, Türkiye'den mi geldiniz dedi. Yanına doğru geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar. Ben Hüsnü, Üsküp doğumlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Hüsnü amca, e, sen buralısın, burada doğup büyüdün. Bize biraz burayı anlatsana. Neler yapıyorsunuz, gündelik yaşam nasıl burada?
Vallahi bildiğiniz gibi her yerde gibi çıkıyoruz. Boş zamanımızı böyle gezerek geçiriyoruz.
Peki siz hangi meslekle meşgulsünüz şu an?
Şu an ben emekliyim. Emekliyim. Bol, bol zamanımız var, <laughs> boş zamanımız var. Öyle geziyoruz.
Nerede emeklisiniz?
Ee, yani devletten mi?
Ha, devlet memuruydunuz öncesinde.
Değil mi? Evet, devletten yani emekli oldum.
Bizim dikkat ettiğimiz bir şey var Hüsnü amca. Ee, burada buradaki Türkler Türkçeyi çok iyi muhafaza etmişler. İyi Türkçe konuşuyorlar ve kültürlerini de iyi muhafaza etmişler. Sizin evdeki yaşam nasıl? Çocuklarınıza bunu nasıl yansıtmaya çalışıyorsunuz?
Şimdi evde, burada sizin de konuştuğum gibi evde de konuşuyoruz. Türkçe okulu bitirdik. Dilimiz bizim <laughs> Türkçe dili.
Ana dilimiz Türkçe diyorsun.
Ana dilimiz. Tabii tabii ana dilimiz muhakkak.
Peki Hüsnü amca, bizim şimdi biraz karnımız da acıkıyor dönem dönem. Burada ne yiyelim, ne tavsiye edersin bize? Ne, neler yememizi tavsiye edersin?
Şunda en yakında bir köfteci vardır burada. Oraya gidebilirsiniz. Ondan sonra en tanınmış yerimiz çarşı. <laughs> Çarşıda artık istediğiniz şeylere, yani şey kahvelerde, şeylerde, lokantalarda oturabilirsiniz serbest.
Evet, o zaman biz Tarihi Türk Çarşısı'na gideceğiz ve orada yemeklerimizi yiyeceğiz. Hesabı da Hüsnü amcaya yazdıracağız.
Hay hay, evet, buyurun hepiniz de buyurunuz. Hadi.
O zaman Hüsnü amcaya takılalım ve onu takip edelim.
Hadi.
Ee, merhaba. yüz leblebi. yüz dinar.
Çalgıcı karısın bilmez.
Çalgıcı karısı bilmez. yüz leblebi Çorum. Çorum leblebi or tavşanlı leblebi.
Yüz dinar.
Yes. yüz dinar. Ee, şu an leblebi alıyoruz. Bakalım leblebi güzel mi? Sıcak mı? Bir Çorumlu olarak bunu test edeceğim birazdan. yüz dinar.
Benim torba elhamdülillah. Makarna
Aa süper. Teşekkürler.
Eyvallah.
Eyvallah. Güzel. Abi kebapçı gördük. Kestane kebapçısı. Evet, selamünaleyküm, merhabalar. Abi kestane satıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Evet, kestane kebap.
Kestane kebap.
Yemesi sevap.
Bir daha söyler misiniz?
Kestane kebap yemesi sevap.
Bir dakika ben geçebilir miyim oraya abi? Müsaaden olursa. Bir dakika. Bak şimdi abi. Böyle alıyorsun.
Buyurun. Evet.
Türkiye'de böyle bak abi. Kestane kebap yemesi sevap. Gel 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 gel. Bak.
Buyurunuz.
Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz. Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz. Evet abi, ne vereyim abime? Diyeceksin abi, olur mu?
Kestane kebap yemesi sevap. Buyurun buyurun. Evet.
E, ne kadar zamandır burada kestane satıyorsunuz?
Ee, on yaş. Ne?
on yıl yaklaşık.
Evet, evet.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Allah işlerinize kolaylık versin.
Teşekkürler.
Bir el sallayalım mı Türkiye'ye?
Selam Türkiye'de. Var.
Selam Türkiye. Teşekkür ederiz Rahman abi.
Evet, çok sağ ol. Teşekkürler. Bye.
Üsküp Meydan'da Hüsnü amca ile karşılaşmıştık, hatırlıyorsunuz. O da demişti ki burada güzel bir köfteci var. Burada muhakkak köfte yiyin. Onun selamıyla geldik. Köftemizi yiyoruz ve size buraya geldiğinizde muhakkak köfte yemenizi tavsiye ediyoruz. Hüsnü amcanın da tam zamanı iş çıktı beyler. Hesap gene bize kaldı ha.
Köfte şu an ağzımda dağılıyor. Bu köftelerin sırrı şuymuş, ustamızla konuştuk. Dedi ki buranın yöresel hayvanları, bu yöredeki hayvanlar kullanılıyor bu köftelerin, etlerin yapımında. Bu da tabii ki buraya lezzet olarak yansımış. Biz ısrarla sorduk bunun başka sırrı muhakkak vardır söyle diye. O da veremem dedi. Çünkü bu sırrı paylaşırsam sizler de denersiniz dedi. Ama buraya geldiğinizde bu köftelerden yediğinizde muhakkak tadı damağınızda kalacak diyelim ve köftelerimizi yemeye devam edelim. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı işler. Hava çok güzel. Gerçekten tam böyle gezmelik, tozmalık bir hava var. Burada da oturan bir amca var. Herhalde ondan güzel hikayeler, güzel anekdotlar alabiliriz diye düşünüyorum. Amcacığım selamünaleyküm.
Vay aleykümselam. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz, iyiyiz. Vaktin varsa biraz konuşmak isteriz seninle. Sorular sormak isteriz.
Ne demek? Konuşalım ya. Konuşalım. Niye konuşmayalım? Hayrola?
Peki, peki şöyle yanına kurulsam bir tabure falan var mıdır ya?
Ben sana bir tabure, ben sana getireyim bir tabure.
Ben alayım. Tamam. Zahmet olmazsa. Evet, bir amcayı yakaladık şu an. Bakalım ondan neler alacağız. Daha ismini de sormadık ama bakalım ismi de neymiş amcanın. Ha, ben nereye geçeyim amca? Böyle geleyim ben. Tamam, böyle geleyim.
İstediğin yere geç.
Sen böyle buyur o zaman. Evet, e, amcacığım isminizi öğrenelim.
İsmim Neriman, soy ismim Dalip.
Neriman amca. Burada dükkan sizin mi Neriman amca?
Evet, oğullar çalışıyor. İki tane oğlan var burada çalışıyor. Evet, bizim dükkan bizim şu anda.
Peki e, burada hayat nasıl? Türkiye'ye bakış nasıl? Siz neler yapıyorsunuz? Kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi ben kendim bu işi yapmıyorum. Benim oğullar bu işi yapıyor. Ama aşağı yukarı doğduğundan beri çocuklar çarşıda çıraklık, kalfalık, ondan sonra ustalık işte Allah nasip etti. Dükkanda açtık. Yoksa ben kendim başka bir meslekteydim. Otobüs fabrikasında kırk kusur sene çalıştım. Oradan emekli oldum. İşte git gel aşağı yukarı çocuklarla burada çarşıda öğlen ikindi derken, pazar çarşı derken akşam üzeri eve doğru toplanıyoruz, gidiyoruz beraber. Öyle günler öyle geçiyor. Allah'a çok şükür. Sağlığımız müsait, iyi şu anda. Yaşımız tabii artık yetmiş dört yetmiş beşe gidiyor.
Amca ama bir şey söyleyeyim mi? Göstermiyorsun ha gerçekten.
Vallahi göster.
Gerçekten. Şöyle bir tokalaşalım mı bir dakika, anlarız şimdi.
He. Ha bakalım.
Ar- arkadaşlar elim şu an acıyor. Gerçekten şaka yapmıyorum. Elim elim acıyor şu an.
<laughs>
Neriman amca.
Fakat şey, benim şimdi böyle ilkbaharda böyle bu polen var, bu alerji var.
<laughs> Mikrofonu bu elime tutacağım artık.
Bu biraz şey yapıyor, yoksa sağlığımız Allah. Ha, çaylar da geldi.
Hah, çay geldi. Teşekkür ediyoruz.
Haydi, nereden ya?
Abi abi sizin abi sizin
Çaylar firmadan mı ha? Firmadan çaylar, neyse firma. Bu sefer bizim firmadan.
çaylar şirketten.
Türkiye'ye geldik mi o zaman T R T'den olsun. Şimdi bizim çaylar olsun.
Teşekkür ediyoruz. Neriman amca peki şimdi çaydan şöyle ben bir yudum alayım.
Neriman amca sana şey sorayım ya.
Buyurun.
E, Türkiye'nin bölgedeki etkisi nasıl? Siz Türkiye'yi nasıl görüyorsunuz? Türkiye'nin mesela güçlenmesi örnek verelim ya da Türkiye'nin imajı sizi nasıl etkiliyor? Bunu soralım bak. Güzel soru değil mi? Soru nasıl?
Evet. Şimdi tam Esat, şimdi tam soruyu sordun. Ya burada şu andaki Türkiye'yi benim gibi herkes görse öyle Türkiye ana bilmem artık Osmanlılar'da, Osmanlılar dönemini yaşamamışım hatırlamıyorum. Osmanlılar döneminden sonra şimdiki bu yirmi küsur senelik bir Türkiye var. Yani bin dokuz yüz bir şeyle iki binlerden beri, iki binden öncesinden de beri biraz daha öyle doksanlardan, bin dokuz yüz doksanlardan rahmetli Ozal falan. O Türkiye ve şimdiye kadar bu otuz sene zarfında öyle bir Türkiye, hele hele Türkiye şu anda öyle bir rol oynuyor dünyadaki Türkiye'si sanıyorum dünya olmaz. Olmaz yani. Türkiye, Türkiye Allah sevmiş yaratmış bir ülke ya. Ben şaşıyorum. Sen şimdi Türkiye'ye gittin mi? Hayret ya. Hayret. Ben hayret kalıyorum Türkiye'ye ne zaman gidiyorum. O kadar kısa zamanlarda neler neler değişmiyor. Her açıdan. Türkiye gibi ülke şu anda parmaklarla sayılır. Ya var ya yok. iki üç tane dünyada. Yani
Evet, Neriman amca çok güzel bir ifade kullandı aslında. Allah Türkiye'yi sevmiş yaratmış dedi. Gerçekten çok e, başlık olacak bir ifade Neriman amca. Çok o kadar özel bir ifade ki Allah Türkiye'yi sevmiş yaratmış. E, o sevgi burada hissediliyor gerçekten. Türkiye'de de hissediliyor ama e, Türkiye'den uzağa çıktığınızda, Türkiye'ye dışarıdan baktığınızda Türkiye sevgisinin ne kadar büyük olduğunu sadece Türklerde değil yani diğer vatandaşlarda da, diğer milletlerin vatandaşlarında da bu var. Yani çok gerçekten saygı duyulan bir ülke olduğumuzu söylememiz gerekir. Neriman amca peki bu...
bizde burada Arnavutların yüzde sekseni bile Türkiye için böyle kalpleri atıyor, canları atıyor. Türkiye olmazsa vay Müslümanların haline Balkanlarda, Doğularda, orada burada.
Evet, şimdi Neriman amcadan ayrılamıyoruz. Takılı kaldık. E, muhabbet hakikaten öyle güzel yerlere geldi ki. Ama ben bir şey daha sorayım sana Neriman amca. Şimdi bu coğrafyanın insanı çok renkli. Gerçekten çok hareketli. Çok fazla dil var. Çok fazla kültür var. E, siz bu enerjiyi neye borçlusunuz ya? Nasıl bu kadar zindesiniz ya? Ya da şöyle sorayım. Nasıl bu kadar zindesiniz beya diyeyim sana?
Ya enerji dersen enerji nereden alıyoruz? Balkanların özelliği bu işte. Çok e, karışık millet. Makedonu, Sırbı, Arnavutu, Türk'ü falan derken bunlar birbirine böyle bir şey söylemek isterse iki üç sefer uğraşır adam, uğraşır söylesin. Diller karışık olduğu için bilen için kolay, bilmeyen için zor oluyor. O da içinden her şeyi veriyor. Enerji de meydana çıkıyor yani ister istemez. Bu, bu buna bağlı yani. Yoksa özel böyle bir Ne desem bir tıptan bir cevap versem özel enerjimiz bundan şundan falan onu bilemiyorum. Ama normal Allah'ın bir vergisi, bir zenginliği bu. Balkanlarda bu işte. Balkanlar çok diller var. E bunlar kalktı mı bir araya, birkaç kişi bir arada, o kendi dilinde, bu kendi dilinde, o, o, bakıyorsun ses çıkıyor daha yüksek, daha yüksek. Neredeyse geçen tesadüf kimse diyecek bunlar kavga mı ediyor? Halbuki yok, normal konuşuyorlar. Kavga bir şey diye yok.
Neriman amca şimdi az önce müzik çalıyordu etrafta. Baktım senin bacaklar böyle hareketleniyor biraz.
Ha tabii. Aa, evet, evet, evet.
Şimdi ah şimdi sana iki tane iki tane seçenek sunuyorum. Yoksa buradan ayrılmayacağım. Ee, ya bize böyle bir fıkra anlat buralara mahsus ya da seninle bir türkü okuyalım. Ne dersin?
Ya fıkra dersen şimdi fıkralar böyle aklıma gelmiyor pek o kadar fıkralar da.
O zaman o zaman bir türkü okuyalım.
Okuyalım.
Ne okuyalım? Burada Vardar Nehri'ne yakınız.
Bizim bizim ha, burada burada bilenler ve Türkiye'de de bilenler bu türküyü çok var. Bizim gidenlerden de Şardağ'ından kalkar kazlar okuyalım. Ve olur mu yani?
Okuyalım.
Hadi bakalım. Şardağından kalkar kazlar, şardağından kalkar kazlar, al duvaklı beyaz kızlar, al duvaklı beyaz kızlar. Annemin yüreği sızlar, annemin yüreği sızlar. Eğlenemem, aldanamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar Ovası, Vardar Ovası, kazanamadım sıva parası.
Neriman amcaya teşekkür ediyoruz. Neriman amca çok teşekkür ederiz sana.
Ne demek, ne demek. Ben de size teşekkür ediyorum.
Bir daha inşallah gelirsek ama sana uğrayacağız.
Vallahi buyurun. Her zaman e, iyi gelmişsiniz bize, güzel gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz her zaman, her zaman. Hele hele Türkler için, böyle Türkiye için canım feda abi. Burada da iyiyiz. Sizin de orada iyi olmanızı Allah'tan şey yaparım, isterim yani, dua ederim Allah'a.
Evet, burada bir artık Neriman amcamız var. Bunu öğrenmiş olduk ve Neriman amcaya hoşça kal diyoruz, görüşürüz diyoruz. Bir öpeyim ya.
Görüşmek üzere. Ya, ya, ya yazık etme. Yok yok ya ben sporcuyum.
Bir, bir...
Öyle öpmek yeter ki sizin saygınız bu kadar.
Eyvallah. Neriman amcaya teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ne demek siz de. Hadi.
Balkanların en hızlı motorcusu. Yolların ustası. Yanımızda kim var? Motorun sahibi An Erol. Erol abi. Doğru mu tahmin ettim?
Hoş geldiniz abi.
Evet. Burada mekanın ismine bakınca şurada, şurada da yazıyor gerçi. Metraza Erol mu? Ne demektir bu?
Metrasa demek kumaş. Metre olarak kumaşçı.
Sen o zaman kumaşçısın burada.
Doğru.
Peki burada mesela bize göre bir şey var mıdır Erol abi? Neler bulabiliriz burada kendimize göre?
Valla kumaş biz satıyoruz.
Metre olarak satıyoruz. Güzel ipek satıyoruz. Öyle. Güzel insanlar senin gibi. Öyle.
Aa, teşekkür ederim. Erol abi bize iltifatlarda bulundu. Motor da çok güzel gerçekten. Ee, büyütmeyi düşünüyor musun motoru? Bu iyi mi? İşini görüyor mu?
Benim dokuz tane motorum var.
Ne diyorsun?
Evet doğru. Aynen öyle.
E, bir tanesini bana versen.
Vallahi olur kalpten.
Tamam. Abi hayırlı olsun.
Benim şoförcüyüm. Evet.
Evet arkadaşlar, motoru almış olduk Erol abiden. Teşekkür ediyoruz. Erol abi, ben bir turlayayım motorla, sana geri getiririm, olur mu?
Evet kardeşim benim. Sen, bu senin. Senin.
Biz şu an T R T'den geldik. T R T Türk'ten, Türkiye'den geliyoruz. Bir de sen bize e, biliyoruz Arnavutlar da, yani buradaki insanlar da Türkiye'yi çok seviyorlar, muhabbet besliyorlar.
Kardeşim.
Senin bize böyle güzel mesajların olur mu? Türkiye, Türkiye ile alakalı neler söylemek istersin özellikle?
Biz Türkiye'yi kalpten seviyoruz. Bizim kardeşimiz orada. Kalpten selamı söylüyorum herkese. Seviyoruz. Çok seviyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. O zaman ben Erol abi motorla bir turlayacağım. Sonra sana geri getireceğim.
Olur abi benim. <laughs> Eyvallah abi.
Eyvallah.
Sağ ol.
Evet sevgili izleyiciler, Üsküp'te çarşıda gezerken bir arkadaşla karşılaştık. Dedim ki ya bu arkadaşı ben nereden tanıyorum? Meğersem Üsküdar'da, İstanbul'da aslında birçok yerde yolumuz kesişmiş ve yanımızda şu an kim var? Muhammed Tahiri var. Evet, hoş geldin Muhammed Tahiri.
Hoş bulduk. Siz de Üsküp'e hoş geldiniz. Sizi burada görmek çok güzel.
Teşekkür ederiz. Ee, biz Tahiri diyeceğiz kendisine. Zaten öyle, ismi de o şekilde olduğu için. Ee, hoş bulduk diyelim ve sana soralım. Burada neler yapıyorsun? Üsküp'te hayat nasıl?
Ee, hocam ben şimdi ilk başta söyleyeyim. Ben Üsküp'te doğdum, büyüdüm. Ee, bin dokuz yüz doksan beşte bu şehirde e, hayata geldim. Bu şehirde büyüdüm. E, hatta e, şehrin içinde büyüdüm. Benim çocukluğumun e, çoğu bu şehrin çarşısında geçti. Çıraklık yaptım farklı işlerde. E, son sekiz senede İstanbul'dayım. Üniversitemi ve yüksek lisansımı orada e, yaptım. E, Üsküp'e de hemen e, neredeyse her iki ay ya da her üç ay geliyorum. Buradaki faaliyetleri de takip ediyorum. Hani e, buradaki faaliyetlere de katılmaya çalışıyorum. Üsküp sonuçta bizim hani memleketimiz. E, ailemiz de burada sonuçta.
Çok teşekkür ederiz. Şunu da soralım o zaman. Balkan coğrafyasındaki renklilik gerçekten yadsınamaz bir gerçek. Ee, Burada hem çok farklı diller var, hem çok farklı kültürler var ve yüzyıllardır, binlerce yıldır aslında bir arada yaşayan bir insan topluluğu olduğunu görüyoruz. Sen bu konuda neler söylemek istersin? Sence bu neden kaynaklandı ve ileriki yıllara bu nasıl taşınabilir?
E, şimdi Balkanlar çok ilginç bir bölgedir. Hani isminden de biraz e, kaynaklı. İsmiyle alakalı da farklı hikayeler var. İşte bal ve kandan gelen bir e, isim birleşmesi. Bir taraftan da Yunanca'da hani işte dağlar, dağlı bölge olarak bilinen bir isim.
E, tarihi de hani çok eski. Burada e, dediğim gibi çok farklı e, büyük ne diyelim sultanlıklar geçmiş, çok büyük medeniyetler geçmiş. Öncelikle işte Romalılar, ondan sonra işte Bizans, ondan sonra da Osmanlı, e, ondan sonra işte Sırp Hırvat Kraliyeti, Yugoslavya, ondan sonra işte Makedonya. Şimdi de bugün Kuzey Makedonya olarak e, biliniyor. Burada farklı uluslar yaşıyor, farklı milletler yaşıyor. Hep birbiriyle tabii hani arada çatışma olsa da e, beraber yaşamayı öğrenmişler. Özellikle de Osmanlı döneminde bu, e, bu bölge daha da çok zenginlik hani kazanmış. Sonuçta Osmanlı medeniyeti diğer önceki medeniyetlerden çok büyük bir farkla gelmiş buraya. O farkı da hani burada görebilirsiniz zaten.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, sen maşallah yani birçok konuda da aslında kendini yetiştirmişsin. Biz konuşurken de bunu hissettik seninle. Peki e, mesela burada Türkiye'ye dair bilinç nasıl, algı nasıl? Türk dizileri izleniyor biliyoruz. Onun dışında işte futbol maçları takip ediliyor biliyoruz. E sen bir taraftan İstanbul'da e, yaşadın bir dönem. Gidip geliyorsun hala belki de. Biraz da bundan bahsedebilir miyiz?
E, tabii şöyle anlatayım. Özellikle Makedonya'da bulunuyoruz. Şunu belirtelim. Makedonya'nın nüfusu e, işte iki daha büyük kısma ayrılıyor. Ondan sonra tabii biraz daha küçük gruplar da var. Makedonlar yüzde altmış altmış beş civarı. Ondan sonra bir de Arnavutlar var. Arnavutlar genelde Müslüman olur. E, Makedonya'daki Arnavutlar e, zaten neredeyse yüzde yüz Müslümanlar. E, Makedonlar genellikle Ortodoks Hristiyandırlar. Yüzde yedi civarı ya da belki de on civarı Türk olabilir. Ondan sonra işte Boşnaklar var, işte Roma insanları var vesaire. Biz burada özellikle Arnavutlar olarak, Müslümanlar olarak biraz daha farklı büyüdük. Biraz daha ilginç bir işte çocukluğumuz vesaire oldu. Bizim mesela çok ulusal kanallarımız olmadı. Lakin Türk kanalları izleyebildik. İşte burada Kablo T V vesaire olsun. Türk dizileri izle izle büyüdük. Burada insanlar dediğim gibi Türkiye'yi tanıyor. Burada hiçbir zaman İstanbul özellikle Üsküp'le hiçbir zaman bağları kopartmadı. Hatta şey bir tane şiir var Yahya Kemal'in e, yanılmıyorsam der ki e, Üsküp e, Bursa'nın devamıydı Şar Dağları'ndan. E, çok benzerler hatta e, İstanbul.
Kendisi de Üsküplü biliyorsun.
Evet evet Yahya Kemal de Üsküplü. E, maşallah işte analım, Allah rahmet eylesin inşallah. E, dediğim gibi hiçbir zaman kopma olmadı. Biz hep Türkiye'yi takip ettik, hep İstanbul'u takip ettik. E, sonuçta bizim birçok e, aile e, işte şeyimizde var, yani orada ailemiz var, akrabalarımız var. Göç edenler ellilerde altmışlarda. E, bağlar kopan, kopa, yani hiçbir zaman kopartmadık. E, sadece ben İstanbul'a geldiğim zaman birazcık hani bir nevi yabancılık çektim diyebilirim. Çok olmasa da. Sonuçta aynı medeniyetin çocuklarıyız. Aynı medeniyetten çıkan insanlarız. Lakin Osmanlı'nın e, çekilişinden sonra birazcık belki de birbirimize yabancı kaldık diyebiliriz. E, yani biz burada Türkleri iyi tanıdık. İşte hatta Karadeniz'iyle olsun, Ege'siyle olsun, Doğusuyla olsun. Yani biz tanıdık, bildik. Hatta işte şiveleri de biliyorlar burada, müziklerini de biliyorlar. E, lakin ben İstanbul'a geldiğim zaman işte Arnavut'um ya da hani işte Üsküplüyüm vesaire dediğim zaman aynı karşılığı bulamadım. Çünkü Türkler buraya geldikleri zaman yani Biz şundan emin olmak isteriz ki onlar yani kendi yerlerinde sonuçta beraber yaşadık burada.
Peki şeyi sorayım, yani e, böyle aklında olan bir şey var mı yaşadığın? Hani ben Arnavut'um ya da ben işte Makedonya'dan geldim, Üsküplüyüm dediğin zaman böyle yaşadığın bir şey oldu mu senin bizzat?
Ee, ya tabii komik olanlar var, e, olanlar, sonra işte biraz daha acı olanlar var. Tabii ki sevindirici olanlar da var. Mesela e, birisine söylüyorum işte Arnavut'um diyorum. Ondan sonra diyor ki ya sizin inadınız mesela çok meşhurdur. Ya da evet evet inadımız meşhurdur biraz.
Ama meşhur ama biraz sanki.
Hani biraz bugünlerde biz biraz daha fazla milliyetçi gibi e, biliniyoruz. Ondan sonra mesela bir kere işte şey oldu. Nerelisin sen? İşte Arnavut'um ben. Ha Türksün sen. Hayır abi ben Arnavut'um falan böyle. Abi işte Türk değil mi o ya? Aynı olmuyor mu? İşte aynı olmuyor vesaire anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Bir de sizde şey var mı? Mesela işte şu an Kuzey Makedonya'dayız. Bu isim değişiklikleri çok oldu biliyorsun. Yugoslavya vardı, öncesi işte Osmanlı dönemi vesaire. Ee, böyle atadan gelen işte e, dede şurada doğdu, baba burada doğdu, ben burada doğdum. Bizim çocuk acaba nerede doğacak? Böyle bir şey var mı?
Tabii şöyle, şimdi Türkiye'de benim en çok zorluk çektiğim şey yani nereden veya nereli olduğumu anlatmak. Genellikle bizde burada nereli diye değil nesin gibi sorulur. Yani nesin Arnavudum ya da işte nesin Makedonum gibi. Türkiye'de de ise yani ülke ve ulus ya da millet aynı şey e, demek e, oluyor. Lakin bizde böyle değil. Şimdi Türkiye'de soruyorlar nerelisin? Makedonyalıyım diyorsun. Ha Makedonsun. Hayır diyorum Arnavutum. Ama Makedonyalı değil misin? Evet diyorum ama yani Makedonya'da yaşayan Arnavutlardanım. Nasıl oluyor? Ya diyorum şimdi böyle işte Üsküp'te vesaire falan filan işte babam falan nereli? Ben de bir anlatıyorum diyorum ki ya bak şimdi benim dedemin dedesi e, doğmuş Osmanlı zamanında. Hatta e, dedemin dedemin yani dedemin dedesinin babası Yemen Savaşı'na gitmiş Osmanlı'yla. Onun da abisi Çanakkale'ye gitmiştir. E, vefat etmiştir orada, Allah rahmet eylesin. Ondan sonra mesela adam Osmanlı toprağında doğmuş. İşte belgesinde Üsküp Osmanlı Cumhuriyeti gibi ya da işte Osmanlı İmparatorluğu yazıyor. Ondan sonra onun oğlu yani dedemin babası mesela Sırp Hırvat Kraliyeti'nde doğmuş. Öyle bir belgesi var. Ondan sonra benim dedem Yugoslavya'da e, doğmuş. Benim babam da keza Yugoslavya zamanında burada doğmuş. E, ben Makedonya Cumhuriyeti'nde doğdum. Benim de en küçük kız kardeşim Kuzey Makedonya'da e, doğmuş. Yani ailede böyle beş altı tane pasaport, beş altı tane e, ülke adı vesaire var. E, bu da bayağı kafa karıştırıcı anlıyorum. Özellikle Türkler için. Çünkü sonuçta bin dokuz yüz yirmi üçten aynı, aynı isim e, var. Ama evet burada öyle bir farklı e, anlayış var.
Evet. Ha, ama şunu da soralım. Ya buraya gelen Türklerden, belki de bizlerden de neler bekliyorsunuz?
E, ben İstanbul'da da yani Türkiye'de ne, Türkiye'de ben altmış altı şehir gezdim. E, her yere gittim. Ben hep şunu belirtmek istiyorum, şunu söylüyorum arkadaşlarıma. Biz bin sene beraber yaşadık. E, ani bir zamanda ayrıldık ve biz tekrar birbirimize bağlanmamız gerekiyor.
Bağlanmamız için de birbirimizi tanımamız gerekiyor. Maalesef yani gerçeklikler çok değişti. Türkiye'deki gerçeklikler bambaşka, onun doğusunda da bambaşka, batısında da bambaşka. Biz batıda kaldık. Sonuçta burası artık bir Avrupa bölgesi olarak hani geçiyor. Ben isterim ki Türkiye'deki insanlar özellikle gelmeden önce mümkün oldukları kadar okusunlar, anlasınlar. Halil İnalcık olur, İlber Ortaylı yazıyordur. Kemal Karpat mesela çok meşhurdur. Yahya Kemal'in şiirlerini bile okusalar hani birçok şey anlayacaklar. İsterim ki bir günde Türkiye'de mesela e, üniversitelerde Balkan, Balkan çalışmaları, Balkan dilleri bölümleri olsun. Yani insanlar e, bizi biraz tanımaya çalışsınlar, tanısınlar. Biz de keza onları sürekli tanımak için hani elimizden geleni yapıyoruz. Birbirimizi, birbirimizi tanıdıkça bizim bağlarımız da güçlenecektir. Böylece de hem işte bölgesel hem işte stratejik olarak e, daha güçlü çıkarız. Buradan hani daha güzel işbirlikler yapılır. E, Birbirimizin dilinden daha iyi anlarız. Böylece dostluğumuz daha daim olur inşallah.
Evet, inşallah, teşekkür ediyoruz. Muhammed Tahiri gerçekten birçok anlamda aslında bize e, güzel ifadelerde bulunmuş oldu ve bize de kulağımıza küpe olacak tavsiyeler verdi, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz kendisine. Evet Tahiri, şimdi biliyorsun e, böyle fıkralar falan meşhurdur. Bizim coğrafyada da fıkralar meşhurdur. Biz çarşıda Neriman amcayla konuşurken ona ya bir fıkra oku ya bir fıkra anlat ya da bir şarkı oku demiştik. E, şimdi bak burada bir Malatyalı var, bir Bitlisli var, bir Sivaslı var, bir Çorumlu var, bir de Arnavut var, Kuzey Makedonyalı var. Aslında hepimiz de bu coğrafyanın çocuklarıyız. Sana da soralım. Bir tercih yap. Yani e, ya bizim üzerimizden bir fıkra anlat ya da buralara ait bir fıkra varsa bizle paylaş. Ya da şarkı da okuyabilirsin ama tercih senin.
Buralardan gelen ve en çok bilinen türkülerden biri e, Drama Köprüsü'dür. Drama Köprüsü de hani Debreli Hasan var. Debre'de Makedonya'nın biraz daha işte güneybatısında. E, onu isterseniz okuyabiliriz.
Tabii.
Drama köprüsü bre Hasan, dardır geçilmez bre Hasan, dardır geçilmez. Soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez bre Hasan, soğuktur suları Hasan, bir tas içilmez. Anadan geçilir bre Hasan, yardan geçilmez bre Hasan, yardan geçilmez.
Sevgili izleyiciler, Üsküp'ten sizleri selamlıyoruz. Bölümümüzün sonuna geldik.
At Martini Debreli dostlar dinlesin bre Hasan.
Güzel hikayeler, güzel paylaşımlarda bulunmaya çalıştık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni maceralar bizleri bekliyor. Buradan sizleri selamlıyoruz. Hoşça kalın.
At Martini Debreli Hasan, dostlar dinlesin.